Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Türk Hava Yolları hissemizle beraberiz arkadaşlar. İlk önce grafiği, sonra bildirimleri, e, sonra Investing'den teknik analiz kısmına e, değineceğiz arkadaşlar. E, ve sonrasında özet raporunu inceleyeceğiz sizlerle beraber, bilanço yani kısmını inceleyeceğiz. E, zaten grafik olarak baktığımızda arkadaşlar bir sürü direnç nokta, ya pardon destek noktamızın da aşağısına doğru gerildiğini unutmayalım. Ee, şurada e, Cuma gününde arkadaşlar son saatlerde gelen, yani seansın sonunda gelen ufak bir e, Squeeze Momentum indikatörünün yeşillenmesi var. Bakalım pazartesinde nasıl bir açılış yapar? Ee, tekrardan şu noktaları deler, e, dener mi? Onlara bir bakalım isterseniz. Burada önemli bir direnç söz konusu. iki yüz otuz ve iki yüz yirmi dokuz nokta üç arasında önemli bir direnç söz konusu arkadaşlar. Ee, ve sonrasında daha da önceki dönemlere bakarsak da iki yüz on beş ve iki yüz on yedi aralığında arkadaşlar önemli desteklerimiz mevcut. Belki daha da aşağılara geldiğinde bu destek noktalarına e, değinme olasılığı da var. E, ya yukarı ya aşağı ya yatay olarak zaten bekler arkadaşlar. Yani bundan farklı bir olasılık yapamaz yani. <laughs> E, sonra son beş bildirimine baktığımızda özel durum açıklaması var. Eylül iki bin yirmi üç trafik sonuçları var. Kredi değerlendirme notu var. Şurada kredi değerlendirme notunu e, S and P tarihinde ortaklığımızın B seviyesinin kredi notunu teyit ederek not görünümü Türkiye ile benzer şekilde negatiften durağana yükseltmiştir. S and P ayrıca ortaklığımız iki bin on beş yılında ihraç etmiş olduğu ekipman teminatı geliştirilmiş kredi sertifikalarına ait kredi notunu B olarak teyit etmiştir diyor. E, devre kesici var burada. Özel durum açıklamasına bakalım. Arkadaşlar burada e, bayağı bir veri akışı olmuş. Eylül iki bin yirmi iki döneminde yedi nokta üç milyon olan toplam yolcu sayısı yüzde dokuz nokta iki artarak yedi nokta dokuz milyon. Yani genel baktığımızda son cümleleri okuyayım. Ee, aynı dönemde art, artarak, e, artarak, artarak, e, artarak. Arkadaşlar genel kelimelere baktığımda hep artarak yani. E, yani genel mantıken baktığımızda siz de burada durdurarak okuyabilirsiniz detaylıca. Yani genel en sondaki kelimelere baktığımda artış kelimesi olduğundan dolayı arkadaşlar güzel, gayet iyi bir e, açıklama olmuş. E, yani trafik sonuçlarındaki bunları durdurup okuyabilirsiniz. Daha fazla ben vaktinizi almayayım. Türk Hava Yolları'nın e, teknik analiz kısmına indiğimizde aylık olarak bakalım arkadaşlar. Şuradaki e, düşüşlerden etkilenip saatlik olarak baksak biraz yanlış olur. Teknik indikatörlerde al sekiz sat, nötr sıfır sat sıfır. Özet olarak baktığımızda al on dokuz nötr sıfır sat bir. Hareket ortalamalarda al on bir sat bir şeklinde yer alıyor. Arkadaşlar uyarımı da yapayım. Buradaki yer alan veriler investing nokta com'da Türk Hava Yolları'nın teknik analiz kısmından elde edilen bilgiler. Bunlar kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyin. Türk Hava Yolları Ee, özet raporuna geldiğimizde satışlar, brüt kar, esas faaliyet karı, FAVÖK, net dönem karında e, iki bin yirmi ikinin altıncı ayına göre iki bin yirmi üçün altıncı ayı gayet e, güzel gelmiş arkadaşlar. Bununla beraber özet bilançoya bakalım. Finansal borçlarda ve net borçta ufak bir artış söz konusu, yüzde otuz ikilik ve yüzde yirmi birlik. Dönem varlık, duran varlık ve öz kaynaklarında da bir nebze e, güzel e, sayılar gelmiş e, bulunmakta arkadaşlar. E, ben şimdi beklentim nasıl yönde arkadaşlar? iki bin yirmi ikinin dokuzuncu ayında, iki bin yirmi ikinin dokuzuncu ayı çeyrek satış, çeyrek FAVÖK, çeyrek net kar iki bin yirmi ikinin dokuzuncu ayında gerçekten farklı sonuçlar elde edilmiş. E, bununla beraber arkadaşlar iki bin yirmi üçün dokuzuncu ayında da bu tarz bir sonuç elde edilme olasılığı yüksek diye görünüyorum ben. E, bu sadece önceki grafiğe göre arkadaşlar. Yani bir sene öncesinde dokuzuncu ayda güzel bir e, ivme yakalamış. Belki dokuzuncu ayda tekrardan, yani üçüncü çeyrek bilançosunda bu ivmeyi yakalar mı yakalamaz mı? O yönde biraz daha kuvvetli gibi. Yani kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Tekrardan söylüyorum. Ee, belki, belki, belki'den ibaret arkadaşlar. Zaten başta uyarımızı yapıyoruz. Burada yer alan fikirler, görüşler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Grafiğimizi sizlere şöyle sunuyorum ve videomu bitiriyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.